Kahramanmaraş'ın gündemi her zaman olduğu gibi sıkıcı, yorucu ve bir o kadar da kalabalık sevgili dostlar. Her zaman olduğu gibi. Yani bu zamana kadar ya işte bugün Kahramanmaraş'ta bir şey var mı demedik. Çünkü Kahramanmaraş kendine yeten bir şehir. Her anlamda kendine yeten bir şehir. Bu arada bizlerle şu anda birlikte olan dostlara da merhaba diyelim. Bir aydır Kahramanmaraş'taydım. Bir ay içerisinde sadece 4 günlük bir Ankara seyahatim oldu. Yani gittik, tekrardan Kahramanmaraş'a döndük ama dün itibarıyla tekrardan Kahramanmaraş'tan yol alıp Ankara'mıza geldik. Şu anda da Ankara'dayız ve artık Ankara'da devam edeceğiz sevgili dostlar. Kahramanmaraş zorlu bir şehir. Depremden sonra tabii ki derlenip toparlanmaya çalışıyoruz. Ama şehrimize gittiğimiz zaman da nefes almakta da zorlanıyoruz. Çünkü her tarafta inşaat var. Her tarafta altyapı çalışması var. Yollar yapılıyor. Kanalizasyonlar yapılıyor. İşte fuar yapılıyor. Ağustos fuarı yapıldı biliyorsunuz. Bir nebze olsun Ağustos fuarında da üzerimizdeki böyle birikmiş kötü enerji, negatif enerji attık. Her gün konser vardı. Büyük ulus sanatçılarımız olması yanında yerel sanatçılarımız da konserde yerlerini aldılar. Onlar da çıktılar. Şarkılarını, sanatlarını icra ettiler. Esnaflarımız bir nebze olsun fuarda bir nefes aldı. Tabii ki yine toz kum içerisindeydi. Yapacak bir şey yok. Ne yapalım? Değil mi? Dün akşam biliyorsunuz İstiklal Spor Kulüp Başkanı Ahmet Gaffar Akarca bir açıklama yaptı. Kahramanmaraş'ın kendinden başka düşmana ihtiyacı yok dedi.
Tarihinde ilk kez yer aldığı ligde iki branşta şampiyon olan bir kulübü ve o yönetimi tahmin ediyorum ya da beklerdim ki şehrimizden çok daha fazla kredimiz olsun, çok daha fazla bize karşı hoşgörülü olmalarını beklerdim. Üzülerek görüyorum ki yaratılan kamuoyu, bizlere karşı yapılan algı, görüyoruz ki maalesef dediğim gibi bu şehirde bu hazımsızlık, bu kıskançlık olduğu sürece maalesef bizim bizden başka düşmana ihtiyacımız yok. Bu şehrin kendi düşmanlığı kendine yetiyor zaten.
Bu hani keşke herkesin ağzından duyabileceğimiz bir şey olsa, siyasetin ağzından da duyabileceğimiz bir söz olsa. Bunu yıllardır söylüyoruz biz. Kahramanmaraş'ın kendinden başka düşmana ihtiyacı yok. Kendi kendine her alanda yeten, yetmeye çalışan ve yetirmeye çalışan bir şehiriz maalesef. Bunu da buradan dile getirmiş olalım. Biz şehrimize maalesef sahip çıkmasını bilmiyoruz. Sahip çıkanları da nasıl olur da sahip çıkar diye ötekileştiriyoruz. Şehrimizin en büyük özelliği bu.
Yani ötekileştirmek. Bizler ve onlar kısmına bir türlü gelmiş değiliz. Daima ama daima onlar kısmındayız, ötekileştirenler kısmındayız. Şehir içinde bir türlü biz olmayı başaramıyoruz sevgili dostlar. Bizler ve onlar kısmına gelince, şimdi bilirsiniz Kahramanmaraş devamlı kendini Gaziantep'le kıyaslar ve Gaziantep bugün ekonomisiyle birlikte Maraş'ın 14 katı büyüklüğünde bir şehir haline geldi. Hani depremde Nurdağ Kömürler İslahiye bölgesi Gaziantep'te yer aldı. İşte Hatay bugün durumu ortada. Adıyaman bir nebze, işte Kahramanmaraş kendini şu anda ayağa kaldırmaya çalışıyor. Ama biz bir türlü bir olamıyoruz. Ve hep onlar tarafından etkileşim almaya çalışıyoruz. Bugün baktığınız zaman Gaziantep'te bugün sabahleyin bir ağabeyimiz, Kahramanmaraş'ta yıllarını siyasete vermiş bir ağabeyimiz bir video göndermişti Instagram'dan. Depremi biz mi yaşadık, Gaziantep mi yaşadı diye bir görüntü göndermişti. Ben de demiştim ki hayır, Kahramanmaraş depremi yaşamadı, Gaziantep yaşadı depremi. Çünkü Gaziantep kendini en iyi anlatan, birlikteliği sağlamış ve bizler konusunda bir araya gelip şehir için üretebilen bir yapıya bürünmüş durumda. Yani Gaziantep kurumlaşmış, kurumsallaşmış durumda olduğu için kendini en iyi anlatan şehirlerden bir tanesi ki bundan işte 20-25 yıl öncesine kadar Gaziantep neydi, ne oldu? Yani 25 yıllık bir süreç içerisinde ne oldu kısmına bakarsak söylediklerimi daha iyi anlayacaksınız. Ve Gaziantep'te işte konaklar restorasyonu olsun, tarihi kültürel mirasların hızla bir şekilde ayağa kalkması olsun, gerçekten hızlı bir şekilde ayağa kaldırılıp ekonomiye katılıyor ve ekonominin can damarını da Gaziantep'in kendi hikayesini anlatmasından oluşuyor. Bizim Kahramanmaraş'ın henüz bir hikayesi yok. Yani hikayesi var. Çok güçlü bir hikayesi var. Yani Türkiye'de en güçlü hikayesi olan şehirlerden ilk üçteki bir şehirdir Kahramanmaraş. Ama biz maalesef bu zamana kadar bu hikayeyi bir türlü anlatamamışız. Neden derseniz, çünkü biz hep kendimizle kavga etmişiz. O anlatacak, bu anlatacak, şu anlatacak, öteki anlatacak. Hiç kimse vazifeyi üzerine almamış. Vazifeyi alanların da kafasına direkt sopayla vurmuşuz. Hop, ne oluyor yani, anlatmak sana mı düşer hikayesiyle birlikte şehrin insanı da ötekileştirmişiz. Biz en çok ötekileştirmeyi başarıyoruz. Kahramanmaraş bunu gerçekten çok iyi yapıyor. Bir bütün olarak baktığımız zaman şehrimize, şehrimiz gerçekten mükemmel. Yani doğasıyla olsun, insan katmanıyla olsun, ekonomi, yani temelde ekonomi Düşüncesiyle birlikte olsun. Bugün şehrimiz kendini anlatmaya çalışsa, kanıtlamaya başlasa emin olun bir anda Türkiye'nin yıldız şehirlerinden bir tanesi olur. Ama biz her şeyde direttiğimiz için ve şehre yabancı sermayeyi getiremediğimiz için veya getirilmesini istemedikleri için bugün şehirde biz bu zorlukları aşamıyoruz. İşte Gaziantep'e bakıyorsunuz. İşte geçenlerde bir kültür envanterinden bir tanesi restore edildi ve şehrin ekonomisine kazandırıldı. Biz hala Kahramanmaraş Kalesi'ni restore edemedik. Çevresini sadece çevirdik ve bitti. Yıllardır da bu böyle oldu. Yani son 12 yılına baktığınız zaman Fatih Erkoç dönemiyle birlikte, daha öncesinde az da olsa Mustafa Poyraz döneminde kale hizmet veriyordu. Fatih Erkoç dönemiyle birlikte restorasyonlar başladı. Bir restorasyon başladı, bitmek bilmedi. Yani şehirde bir şey başlıyor ama bitmek bilmiyor. Bizim en büyük sıkıntılarımızdan bir tanesi de bu. Şimdi Kahramanmaraş Kalesi restorasyonda ama ne zaman biteceği belli değil. Ama Gaziantep'te depremden sonra bir baktınız ilk 6 ay içerisinde Gaziantep Kalesi restore edilmiş, açılmış, yeni yerlere eklentileri yapılmış ve hizmete sunulmuş bir vaziyetteydi. Şimdi şehrimizdeki milletvekillerine biz işte bir şey dediğimiz zaman, bakın ya Gaziantep'te bu nasıl oluyor, bizde neden olmuyor dediğimiz zaman bizi Gaziantep'le kıyaslamayın diyorlar. Yani bu artık onların da zoruna gidiyor. Tabii ki herkesin bir bahanesi vardır. Herkesin dile getirdiği bir nokta vardır. Zorlukları da vardır. Çünkü siyasetçiler de bunu bir türlü aşamıyorlar. İşte en son su olayında bizim çiftçilerimiz Gaziantep'e Fatma Şahin'in yanına gitmişlerdi. Ondan sonra bir anda algı operasyonu değişince, bizim Maraş fitneyi de fesadı da sevince her şey bir anda değişti. Bir baktık milletvekillerimiz açıklama yaptılar. İşte çiftçilerimizi mağdur etmeyeceğiz. İşte altyapı bittikten sonra sulama sisteminde Kahramanmaraş'ımız Adatepe Barajı ile birlikte önümüzdeki yıl sulama konusunda sıkıntı çekmeyecek gibi. Hem öteleyen hem de gelecek vadeden açıklamaları da dinledik. Biz Kahramanmaraş olarak Gaziantep'le yarışamayız. Dediğim gibi ekonomimizin 14 katı büyüklüğünde bir şehir haline geldi. Gaziantep'te artık yok yok diyeceğimiz bir sürü Kahramanmaraş'ta görmek istediğimiz ama göremediğimiz yoklarımız var. Oysa Kahramanmaraş'ın kültür envanterine baktığınız zaman, yani turizme katkı sağlayacak kültür envanterine baktığınız zaman Gaziantep'i bugün belki de bine katlayacak kültürel mirasımız var. Bu yönde çalışmalar var ama bu çalışmalar ne hikmetse sadece boy göstermeden ibaret olduğu için bir türlü biz bir adım ileri gidemiyoruz şehir olarak. Tabii ki deprem oldu. Depremin yaralarını sarmak kolay değil. Şu anda bir baktığınız zaman şehre ayrılmış bütçe bugün ülkenin neredeyse bütçesinin onda biri kadar Kahramanmaraş'a bütçe ayrılmış. Bir şeyler yapılıyor, yapılmaya çalışılıyor. Şehirde bir tane değil, yani 1000'e yakın firma her tarafında çalışıyor. Yani bir an önce ayağa kalksın tarzında çalışılıyor ama vatandaşın da artık sabredecek gücü gerçekten kalmadı. İşte yollara bakıyorsunuz, yollar delik deşik. Altyapı çalışması bir taraftan devam ediyor. Bir taraftan inşaat çalışmaları devam ediyor. Yapılan inşaatların hala işte teslimi gerçekleşmedi. Çok kısmi teslimler gerçekleşiyor. Bir an önce işte şehrin içerisindeki, yani çarşı merkezindeki dükkanların esnaflara verilip esnafların artık yerleşmesi gerekiyor ki çarşı bir şekilde bir düzene binsin. Bunu da yapamıyoruz maalesef. Bunu da yapamadığımız için işin içinden bir türlü çıkamıyoruz. Yani bir logo düşünün, puzzle düşünün. Bir puzzle'a yani hepsini işte böyle masanın üzerine atıp bir araya getirmeye çalışıyoruz. Öyle düşünün. Ama puzzle bir köşeden başlar. Ondan sonra ya çevreleyerek devam edersiniz ya da bir köşeden birlikte başlayarak devam edersiniz. Ama biz tüm puzzle'ları masanın üzerine koymuşuz. Habire karıştırıyoruz. Yani birleştirmek derdinde değiliz. İşte o şuraya olsun, bu buraya olsun, bu bu şekilde olsun tarzında puzzle'ın ruhuna aykırı bir çalışma yapıyoruz. Normal mi? Kahramanmaraş için normal. Halk için normal mi? Halk için de normal. Çünkü ben Kahramanmaraş'ta her şeyi normal görmeye başladım. İşte bugün Sanayi Odası Başkanı yeni hazırlanan orta vadeli programı değerlendirirken her şey mükemmel, muhteşem şeklinde bir açıklama yaptı. Bugün sanayicimizle oturduğumuz zaman işte Kahramanmaraş'ta son 6 ay içerisinde 40 bine yakın insan işten ayrılmış, işten çıkartılmış. Bakın 40 bine yakın insan bugün işten ayrılmış. Peki bu insanlar nereye gidiyor? İnşaata gidiyorlar. Şu anda Kahramanmaraş'ın işte ekonomisini, halkın ekonomisini bir nebze ayakta tutan ise inşaat sektörü. İnşaatta çalışıyorlar. Fabrikacılar bu sefer diyor ki biz eleman bulamıyoruz diyor. Haliyle asgari ücretle geçinmek zor. Ev kiraları 20-30 bandında olduğu için de yapacak hiçbir şeyimiz kalmıyor sevgili dostlar. Biz şehrin gündemini takip ettiğimiz için maalesef ülkenin gündemini ıskalayan da bir şehiriz. Bunu da buradan belirtmekte fayda var. Türkiye'de yeni bir proje uygulaması ortaya çıktığında pilot iller seçilir. 5 tane 6 tane ildir. Deprem sonrası biz, yani milletvekillerini de bunu deklare ettim. Pilot illerde mutlaka Kahramanmaraş olmak zorunda. Yani bir an önce ayağa kalkmak istiyorsak, ekonomimizi düzeltmek istiyorsak yeni projelerde, pilot uygulamalarında biz de olmak zorundayız diye kaç defa dile getirdim ama gelin görün ki dinleyeni getirin hikayesiyle birlikte. Ama öyle bir şeye bakıyoruz ki şehrin yönetimi şehirden daha yorgun ama şöyle bir şey de var.
Ve çok yoğunlar. Gerçekten çok yoğunlar. Aşırı derecede yoğunlar. Bugün Kahramanmaraş Büyükşehir Belediyesi bir haber paylaşmıştı. Çözüm masasında biz bir ay içerisinde 16.000 soruya cevap verdik. Çözüm ürettik diye. Düşünün, bir ay içerisinde Kahramanmaraş Büyükşehir Belediyesi'ne yazılı olarak beyaz masadan gelen 16.000 adet sorun dile getirilmiş. Siz varın şehrin sorununu düşünün. Yani yöneticilerin de yoğunluğunu düşünün. Bizim Kahramanmaraş'ta herkes tepeden işini halletmeye çalışır. Yani birinci adamla münasebet kurmak zorundadır. Ona söylemek zorundadır ve onun halletmesini bekler. Ve herkes Fırat Görgel'i arar. Efendim bizim mahallede işte çöp konteyneri yok. Efendim bizim mahallede şu yok. Ya bizim çocuğa yurt bulmamız lazım. Bize şunu yapmak lazım. Bunu yapmak lazım. Afiş yapmak lazım. Her dertle Fırat Görgel ilgilenir. Bu da kurumsallaşamamaktan meydana gelen bir durum. Yani yaklaşık 97 yılından beri ben bu mesleğin içindeyim. Radyo programcılığıyla başladım 97 yılında. 2012'de Kahraman Kent Gazetesi'nde ve yerel gazetede editörlük, muhabirlik yaptım. Ve daha sonrasında işte Vuslat TV'de ve Gönül FM'de çalıştım. Daha sonrasında ise kendi işimi yapıyorum. Burada Ankara'da Sanayi Gazetesi'nde çalıştım. Gazetecilik mesleğim boyunca siyasetle buluştuğum andan itibaren tüm belediye başkanlarına şunu söyledim. Alanında uzman kişilerle çalışmazsanız, ekibiniz alanında uzman kişilerden oluşmazsa maalesef ama maalesef yorulacak sadece sizler olursunuz. Bir belediye başkanının görevi halkla ilişkileri en üst seviyede tutup saha çalışmasında bulunmaktır. Hem partisini anlatmaktır hem de yapılan hizmetleri anlatmaktır. Ama biz bugün bakıyoruz işte belediye başkanı sahaya çıkıp mahallelerde dert dinliyor. Bir belediye başkanının görevi evet dert dinlesin ama dert dinlemek belediye başkanının görevi değil. Kimin görevi? Genel sekreterin görevi, genel sekreter yardımcılarının görevi, daire başkanlarının görevi, şube müdürlerinin görevi. Bunlar bu dertleri dinleyecekler, not alacaklar. İşte il meclis toplantısında olsun, haftalık özel toplantısında olsun belediye başkanıyla paylaşacaklar. Bunlar bir plan ve proje dahilinde işleme konulacak ki belediye başkanı da çıksın, farklı şehirlerde farklı hizmetleri görsün. Ankara'da, İstanbul'da olsun ikili münasebetlerle birlikte şehre yeni projeler kazandırsın. Biz bunu yapamıyoruz maalesef. İşte bugün Gaziantep'le Kahramanmaraş'ın ayrımı ilk başta da söylediğim gibi kurumsallaşmak. Kurumsal kimliğe bir türlü ulaşamıyoruz. Bunun nedeni ise Alanında uzman kişilerle çalışmamamız başlıca sebeplerinden bir tanesi. İkincisi ise memur zihniyeti. Sabah saat 8, akşam 5 zihniyeti ve gelişimi takip etmeme sendromu. Yani işte masaya geldim oturdum, akşama kadar bir iş yaparım biter tarzıyla birlikte devam ediyor. Oysa şimdi ben burada da Ankara'da da genel müdürlüklere gidiyorum. Bugünün işini yarına bırakma olayı var. Yani genel müdürlükte bir protokol imzalanmış çalışanlarla birlikte bugünün işini yarına bırakmayın diye. İşte biz bunu yapmak zorundayız. Yani belediye bugünün işini yarına bırakmayacak. Belediyede çalışanlar bugünün işini yarına bırakmayacaklar. Bunu da buradan size belirtmiş olayım. Gaziantep'te işte Fatma Şahin'e tepkiler yok değil, var. Ama nasıl bir tepki var? Bir proje düşünün veya bir yaşam kalitesi düşünün. Gaziantep'te yaşam kalitesi nedir? İşte 10 puan diyelim. 10 puanın üzerinden 7 puan. Millet 8'i istiyor Gaziantep'te. Yani neden benim yaşam puanım 7, neden 8 değil diye Fatma Şahin'le kavga ediyor şehir. Veya iş adamları diyor ki nasıl 8'e ulaşabiliriz, yaşam seviyesini nasıl 8'e ulaştırabiliriz derdiyle tasasıyla birlikte ilerliyor yaşam. Ama biz belli bir noktadayız. Yaşam kalitemiz 3. 3'ün üzerinde 4'ü koyamıyoruz. Neden koyamıyoruz? Bakın bunu deprem için söylemiyorum. Depremi bir köşeye bırakalım. Yıllardır bu şehirde, Kahramanmaraş'ta yönetim anlayışı bu şekilde oldu. Mevcudu korumak, mevcudun bir tık üstüne çıkmak, iki kat üstüne çıkmak olmadı. Hep mevcudu korumak için yapıldı tüm çalışmalar. Bir aydır Kahramanmaraş'ın dört bir köşesini gezdim. Bakın Dulkadiroğlu bölgesinde piyazanın karşı tarafında bir arkadaşım var. Kırtasiyeci. Arabayla dükkanına ulaşamadık. Ana yola arabayı park ettik. Yürüyerek oradan gittik. Yürüdük ama üstümüz başımız komple toz oldu. O esnafın orada para kazanma şansı yok. Neden yok? Dört bir tarafında altyapı çalışması var ve araç oraya giremiyor. Ama o insan dükkanında olmak zorunda. Akşama kadar bekliyor. Şimdi böyle bir ortamda esnaf çıldırmasında ne yapsın? Derdi tasasındayız. Tabii ki buna da işte son il toplantısında Sayın Valimizle Fırat Görgel Bey dile getirdiler. Yapılan çalışmada yol kapatılmadıktan sonra yeni alana başlanılmayacak dediler. Bu da farklı bir şey. Biz her şeyi yaşayarak tecrübe etmek istiyoruz. Diyorsunuz ki mesela arkadaş oradan atlama. Atlarsan bacağın kırılır. Ama bizim şehir diyor ki yo atlayacağım. Kırılacaksa da benim bacağım kırılacak, ben de deneyimleyeceğim. En büyük eksikliklerden bir tanesi de bu. Yani Türkiye'nin genel eksikliği de bu. Bir profesör düşünün, ömrünü kurumsallaşmaya adamış. Ve bunun sonunda ortaya bir kuram çıkartmış. Ne demiş? Kurumsallaşma.
Ve bunun size yol haritasını çıkartmış. Kurumsallaşma nereden başlar diye. Biz bu yol haritasını önümüze alıp iş yapmıyoruz. Yapmak istemiyoruz. İşte bizim sıkıntımız da burada başlıyor. Sana tüm gerçekleri gösterseler dahi bizim şehrimizin farklı bir gerçeği var. O gerçek nedir? Dedikodu. Ben daha iyi yaparım. Hayır, sen daha iyi yapamazsın. Gerçeğimiz bu. Alanında uzman insana o masayı bırakmak zorundayız. Ona güvenmek zorundayız. İstişare kültürünü geliştirmek zorundayız. Şimdi bakın. Mesela işte KASKİ ile Kahramanmaraş sorun yaşadı değil mi? Ben bu zamana kadar birkaç defa Kahramanmaraş'ta böyle halkın çıkıp da bir yeri bastığını gördüm. Ama son 2 ay içerisinde KASKİ 7-8 defa halk tarafından basıldı. Neden basıldı? Bilgilendirme olmadığı için basıldı. Yetersiz kaldıkları için basıldı. Anlatamadıkları için basıldı. Bu da neden kaynaklandı? Alanında uzman isimler orada olmadığı için. Günlük disiplinli bir şekilde çalışma stratejisi olmadığı için. Bunların hepsini bir araya getirdiğimiz zaman şehrin çektiği sorununun gerçekten bilgisizlik olduğunu ve kamuoyu bilgilendirilmesinin de gerçek anlamda yapılmadığını çok net bir şekilde görebiliriz. Şehir olarak hep şeye bakıyoruz. Başkalarının ağzına bakıyoruz. Neden biz başkalarının ağzına bakıyoruz? Birileri açıklama yapacak, biz de o açıklamayı kullanacağız. Yani derdimizi dahi anlatamayacak boyutlarda olaylara bakıyoruz. Çünkü bu hale getirilmişiz. Yıllardır da bu böyle olmuş. Yani içimizden konuşmuşuz, iki arasında konuşmuşuz. Fısıltılı bir şekilde konuşmuşuz. Kahramanmaraş'ın derdi tasası bu. Birlik ve beraberlik maalesef yok. Şimdi işte KASKİ'ye düşünün, bir köy toplanıp motosikletlerle, traktörlerle birlikte gidiyor, basıyor, ortalıkta müdür yok. Müdür nerede? Yok. Bunun önüne geçmek için kim çıkıyor sahneye? Büyükşehir Belediye Başkanı Fırat Görgel. O da orada kendini anlatmaya çalışıyor. Bir yandan da dinlemeye çalışıyor. Halk kendinin dinlenilmesini istiyor. Ya bak diyor, biz KASKİ'yi aradık. İşte tankerle su getirecekler de onu dahi getirmediler diyor. Şimdi bunun derdine Fırat Görgel mi düşmeli? KASKİ Genel Müdürü mü düşmeli? Şube müdürü mü düşmeli? Ben bunu soruyorum. Siz kimden hesap sorarsınız? Biz direkt Fırat Görgel'den hesap soruyoruz. Ben oradaki şube müdüründen hesap sorulmasını isterim. Bu hesabı soracak olan kimdir? KASKİ'nin genel müdürüdür. KASKİ'nin genel müdürü çıkacak. Arkadaşlar böyle bir aksama olmuş. Şu şube müdürümüz bu olayı savsaklamış deyip bunun önüne geçecek. Ama maalesef biz o masalara oturtturduğumuz insanlar alanında uzman olmadığı için, iletişim alanında çok zayıf oldukları için, bunu dile getirebilecek kapasitede olmadıkları için biz bunu yaşıyoruz. Yaklaşık 4-5 yıldır Ankara'dayım.
2 yıldır da Ankara'da yaşıyorum. Kendi evimi tuttum, buraya yerleştim. Burada bakanlıklara gidiyorum, genel müdürlüklere gidiyorum. Burada çalışan insanlarla oturup konuşuyoruz, sohbet ediyoruz, muhabbet ediyoruz. Şehrimizin Ankara'da en büyük eksikliği nedir sizce? Herkesin dilinde olan lobicilik mi? Hayır. Lobicilik farklı bir iştir. Lobicilik Ankara'da kendi ekibini kurmaktır. Kahramanmaraşlıların ekibini kurmaktır. Kahramanmaraş'ta, yani Ankara'da Kahramanmaraşlılar Derneği var. Vakfı var. İlçelerin dernekleri var. Yani nereden baksanız 30-35'e yakın Ankara'da Kahramanmaraş'ta illiyet bağı olan dernekler var. Peki bunlar ne yapıyorlar? Hiçbir şey yapmıyorlar şehrimiz adına. Maalesef kendileri çalıp kendileri oynuyorlar. Ve burada da bir araya gelmekten de imtina ediyorlar. Tabiri caizse de birbirlerinden kaçıyorlar da. Bunu da yavaş yavaş kırmaya başladık. Şimdi lobicilik budur. Yani Kahramanmaraş'ın Ankara'da kendi ekibini kurmasıdır. Ama bu ekip olmadığı için şu anda yapılması gereken nokta nedir? Kahramanmaraş'ın milletvekilleri, belediye başkanlarının proje hazırlayıp bakanlıklardan bu projeye onay çıkartması için gecelerini gündüzlerine katıp burada olmalarıdır. Maalesef bizim şehrimizde proje anlayışı daha yeni yeni yerleşmeye başladı. Bakın, yeni yeni yerleşmeye başladı. Avrupa Birliği projesiyle birlikte 12 Şubat bölgesinde bisiklet yolu yapıldı. Daha sonrasında işte altyapı çalışması yapıldı. 2 milyar TL dolayındaydı. Hayrettin Güngör Bey dönemindeydi. O altyapı çalışmasında yani ilk defa biz işte AB'den, İller Bankası'ndan bir altyapı çalışması için, bisiklet projesi için hibe ve destek projesi aldık. Kredi aldık. Bunları daha önce farklı şeylerden, yani küçük meblağlarla birlikte işte Erasmus'muş, şuymuş, buymuş üzerinden alıyorduk. 2 milyar TL gibi bir bütçeyi biz Avrupa Birliği'nden destek sağladık. Bu dönemde bu tür projelerin önemi daha fazla. Ama şimdi şehirde çok fazla şantiye alanı olduğu için, çok fazla çalışma olduğu için biz bunun içerisinden bir türlü çıkamıyoruz. Neden çıkamıyoruz? Dediğim gibi düşünün, belediye başkanısınız. Sabahtan akşama kadar telefonunuz susmuyor. Misafirleriniz eksilmiyor. Size çalışma saati bırakmıyorlar. Ya bir gün saat gece 2.30 Fırat Görgel Bey ile bir şey paylaşmıştım. Gece 2.30'da beni aradı. Mustafa dedi, yeni müsait oldum dedi. Konuştuk. Abi dedim, biraz dinlenmeye ihtiyacım var dedim. Yetişemiyorum dedim. Şimdi bu insanın yetişmesi için alt şube müdürlerinden tutun çalışanlarına kadar üzerlerine düşeni dört dörtlük yapmaları gerekiyor.
Yani orada Fırat Görgel'i rahatlatmaları gerekiyor. Yani bizim insanımızın da direkt Fırat Görgel'le görüşmek yerine konuyla ilgili birimlerle görüşmeyi tercih etmesi gerekiyor ki Fırat Görgel'e zaman kalsın. Yani danışmanlık bunun için vardır. İşte Bakan Bey'e zaman yaratmak için vardır. Genel müdürlükler bunun için vardır. İşte Başkan Bey'e zaman yaratmak için vardır. Daire başkanları bunun için vardır. Belediye başkanı şehirde farklı projeler üretsin diye. Onlar o sorumluluklarını yerine getirirken belediye başkanı da yeni projelerle şehri ayağa kalkındırmaya çalışır. Şimdi işte Gaziantep'le aradaki farkımız da bu bizim. Fatma Şahin ekibini kurmuş. Şehirde bütünlüğü sağlamış ve bu bütünlüğü sağlarken de diğer kurumlarla da iletişim ağını kurmuş. Herkes ne isteyeceğini, ne yapacağını çok iyi biliyor. Ve kadın diyor ki her ay sonu diyor birlikte buluşalım, bir çay içelim. Herkes dosyasını çalışsın, getirsin, koysun. O dosyayı da hep birlikte konuşalım. Genel sekreterimiz de üzerinde çalışmasını yapsın. Sonra milletvekillerimizin koltuğunun altına verelim. Hadi bakalım Ankara'ya. Gidin şehrimize şu hizmeti kazandırın, gelin. İşte Kahramanmaraş'ta maalesef bizim böyle bir yapılanmamız yok. Yapmaya çalışıyor muyuz? Bir nebze olsun bazı adımlar da atmaya çalışıyoruz. Ben de diyorum zaten Kahramanmaraş'ta yani olması gereken ilk önce kurumsallaşmak, daha sonra yönetim şeklini, şemasını baştan sona değişmek. Ben zaten Ankara'dayım. Şehrim için elimden geleni yapıyorum. Yani yeni ne var, ne olabilir diye yapabiliyorum ama görüşmeleri yapıyorum. İşte bilgi aktarmam gereken yerlere aktarıyorum. Ama orada kalıyorum. Yani ben burada sonuçta bir gazeteciyim ve gazeteci olarak da hayatımı idame ettirmeye çalışıyorum. Kendi hayat telaşemiz içerisinde Kahramanmaraş'ı öncelikleyerek çalışmalarımıza devam ediyoruz sevgili dostlar. Bir derdiniz, bir tasanız varsa asla konuşmaktan çekinmeyin. Biz gazeteciler bunun için varız. Sizin dertleriniz için varız. Dertlerinizin çözülmesi için varız. Gerekli yerlere duyurmak için varız. Hani derdimiz asla işte vurup kırmak, dökmek falan filan değil. Çözüme kavuşması için öncelikle görüşmeler yapmak, çözüme kavuşmuyorsa da haberini yapıp tüm kamuoyuyla paylaşmak yolundadır benim mesleğe bakış açım. Bu şekilde bana istediğiniz zaman özelden mesaj göndererek de ulaşabilirsiniz. Bugünlük bu kadar diyelim. Herkese hayırlı akşamlar. Ankara'dan herkese tekrardan merhabalar.